Efendim merhaba, arka planda birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed Fatih Müjdeci konuğumuz. Özellikle son dönemlerde Refah Partisi'ne yönelik bir tartışmalar var. Aynı zamanda transferler gündemde. Bu başlıkla derinlemesine konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Şimdi birçok başlık var ama bugün Can Atalay meselesi mecliste de gerginlik çıktı. TİP milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri arasında. Buradan başlayalım. Can Atalay meselesi sıcak başlıklardan birisi. Ne diyeceksiniz? Bir hak beklentisi var. Anayasa Mahkemesi resmi gazetede de yayınlandı ama vekilliği verilmiyor. Doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı? Nasıl bakıyorsunuz bu tartışmaya?
Öncelikle Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan dün bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Ahmet Davutoğlu Bey ziyarette de ifade etti basın açıklamasında.
Evet.
Malumunuz bahse konu olan Can Atalay kişisi Yüksek Seçim Kurulu tarafından milletvekiline aday gösterildi.
Evet.
Burada herhangi bir problem olmadığını ifade edildi ve seçimlerde de milletvekilliğini kazandı. Ardından da Yargıtay cezasını ona da 18 yıl hapis cezası verildi. Yakın tarihte de anayasa bu kişinin milletvekilliğinin iade edilmesi gerektiğini ve milletvekilliğini yapması gerektiğiyle alakalı bir hüküm verdi. Türkiye hukuk bir devleti. Türkiye'de hukuk sisteminin işlemesi gerekiyor. Zamanında biz Refah Partisi kapatıldığı dönemde Necmettin Erbakan hocamız ne kadar da kararı beğenmese de Türkiye'nin anayasa hukuklarına çerçevesinde uyması gerektiğini, riayet etmesi gerektiğini ifade etmişti. Biz de bugün şahsın suçu varsa cezası çekilmeli. Şahsa karşı Anayasa Mahkemesi bir karar vermişse bu kişinin milletvekili iade edilmesi gerekiyor noktasına bir karar birliğine varılmışsa da buna uyulması gerektiğini düşünüyoruz. Şu anda da milletvekillerimiz ve Sayın Genel Başkanımız da mecliste oturuma katılma kararı almışlardı. Çünkü anayasa devleti izliyoruz. Anayasa Mahkemesi bir karar veriyorsa buna da riayet edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Peki, yani siz Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi karar verdiyse milletvekilinin görevini yerine getirmesi için gerekli şartların sağlanmasını istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki, şimdi AK Parti'den bir transfer hamlesi var. Yeniden Refah Partisi'ne yönelik ciddi bir hamle yapılıyor. Yaklaşık olarak daha önce sizden seçilen yaklaşık olarak 10 belediye başkanı geçti. Doğanhisar bağımsız kaldı, bazı belediye başkanlar bağımsız kaldı ama AK Parti'ye katılım gerçekleşti.
Evet.
AK Parti size yönelik sert bir söylemi de var. Yani bakıyorsun mesela Ömer Çelik konuştu, Hamza Dağ konuştu, sert ifadeler kullanıyor. Transferlerden önce AK Parti'de bir doku uyuşmazlığı yaşıyor musunuz? Mesela bir problem var mı? Ciddi bir problem?
Parti içerisinde mi belediye başkanlarımızda?
Hayır, AK Parti'de yani kurumsal kimlik noktasında.
Evet. AK Parti malumunuz 31 Mart seçimlerinden önce de seçim kampanyası döneminde de Yeniden Refah Partimize çok fazla aleyhte propaganda yaptılar.
Evet.
Hatta bazı televizyon programlarında bendenize Yeniden Refah Partisi'nin Tanıtım Medya Başkanı'nın CHP'de genel merkezinde maddi kaynak oluşturuldu ve seçim kampanyasını orada yürüttüğüyle alakalı bir iftira kampanyası yürütüldü. Genel Başkanımıza da aynı şekilde çok ağır eleştiriler sergilendi. Ortaya bazı iddialar atıldı. Efendim Genel Başkanımızın kayınpederinin İsrail'e ticaret yaptığı ki yalan çıktı zaten. Bunu da kamuoyuna paylaştık. Öyle bir ticaretin, İsrail'e herhangi bir ticaretin olmadığı ortaya konuldu ve avukatlar da verildi. Bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunuldu. Tabii AK Parti şu anda Türkiye'nin en hızlı eriyen partisi. Yeniden Refah Partimiz ise en hızlı yükselen siyasi parti. Burada AK Parti'nin tedirginliği, Sayın Cumhurbaşkanı'nın öfkesi bundan kaynaklanıyor. Bize gelen on binlerce üyenin kaynağı AK Parti. Yeniden Refah Partisi'nin bir adres olarak görüyor vatandaşlarımız. Bir diğeri de Yeniden Refah Partisi'nin 31 Mart seçimlerinde almış olduğu %7'lik oy. Hiç kimse bu oyu beklemiyordu. Halbuki biz daha üzerini bekliyorduk. Ama kamuoyu araştırması yapan anket firmalarında Yeniden Refah Partimiz %4, %5 bandında gösteriliyordu. Belediye başkanlığına %6.2 oy alındı. %7 de belediye meclis üyeliğine oy alındı. O gün 63 tane belediye Yeniden Refah Partisi'nin ahlaklı belediyecilik mottosuyla çıkan bu partiye nasip oldu. O süreçten bugüne kadar AK Parti'nin yetkilileri, bazı illerde valiler, bazı illerde milletvekilleri, bazı illerde bürokratların bir mobbing uygulamasıyla karşı karşıya kaldılar. Peki neler yaptılar Yeniden Refah Partisi'nin belediyelerine? Öncelikle hakları olan araç gereç noktasında bir kısıtlamaya gidildi. Yakın tarihte de 20 senelik AK Parti belediyelerinden alınmayan SGK borçları tamamıyla icra yoluyla Yeniden Refahlı belediyelere ve bazı muhalif belediyelere de kendilerinden ittifakı çatısı altında olmayanlardan istenmek cüreti gösterildi. Biz buradan sizlerin aracılığıyla sesleniyoruz. Bu borçlar evet ödenmeli. Çünkü belediyeler bunlarla alakalı bir prim parası yatırılmamış. SGK bu parayı isteme hakkına sahip. Devlette devamlılık esas olduğu gibi 20 yıllık belediye yöneten kişilerde de suçun şahsiliği kanaati nasıl ki hakimse belediyeleri yöneten AK Parti'nin yerel yöneticileri de bu hesabı vermeliler. 20 yıllık SGK birikimini, borcunu niçin yaptınız? Belediyeleri borç batağına niçin sevk ettiniz? Belediyelerin kasasına 1 lira para bırakmadınız. Bakın Yozgat Belediyesi'nde bizim de biliyorsunuz Kazım Arslan Bey belediye başkanımız Belediyenin cuma günü seçimin olacağı hafta 18 milyon TL para, 18 trilyon eski parayla Bozok Spor'a hiçbir sebep gösterilmeden hibe edilmiş. Kimin parasını kime verdiniz? Niçin 18 milyon, 18 trilyon parayı bu milletin evlatlarına hizmet olarak harcanacak miktarı Bozok Spor'a hibe ettiniz? Belediye kaybedeceklerini biliyorlardı. Bu noktada bizim belediye başkanlarımızı kendi radarlarına alarak bölgenin milletvekilleriyle, genel başkan yardımcılarıyla, müdürleriyle, bürokratlarıyla bakın Sayın Başkan, sizin SGK borcunuz var. Eğer ki Yeniden Refah Partisi'nden AK Parti'ye geçerseniz sizin bu borcunuzu yapılandırırız. AK Parti'ye geçerseniz istediğiniz itfaiye aracını, dozeri, kepçeyi, operatörüne kadar, işçi alımına kadar size kadroda yardımcı oluruz. Tam anlamıyla dar boğaza sıkışmış olan belediye başkanlarına siyasi şantaj yapıldı. Genel başkanımızın ifadesiyle söylüyorum. Bu siyasi şantaja dayanamayan isimler de maalesef AK Parti'ye gittiler. Ben buradan AK Parti'ye giden belediye başkanlarına da şunu söylemek istiyorum. Bu millet sizin şahsınıza değil, Yeniden Refah Partisi'ne ve onun lideri Doktor Fatih Erbakan'a güvendikleri için Yeniden Refah Partisi'ne hilalle başa oy verdiler. Siz bu millete hizmet etmek istiyorsanız milli görüş tekeden süt çıkarır inancıyla samimi şekilde şu anda 50'nin üzerinde yerel yönetimlerde belediyesi olan yeniden refahlı belediyeler gibi çalışacaksınız. Bu millete hizmet getireceksiniz ve kendileri de umduklarını bulamayacaklar. AK Parti onlara ne söz vermişse yerine getirmeyecekler. Geçmiş dönemlerde de biz bunları gördük. Ne maddi kaynak oluşturacaklar, ne kepçesi, dozeri, araç gereç noktasına destek olacaklar, ne de İlkbank'tan kredilerini verecekler. Bunları yaşayıp göreceğiz. Çünkü devletin kendisi tasarruf tedbirlerini uygulamakta şu anda baş mücadelede gösteriyor. Bu noktada da biz bir başarı sağlayamayacaklarını ve bu millete geri döndükleri zaman da yüzlerine bu millet gerekli cümleleri kullanacağını şu anda burada ifade edebilirim.
Peki şimdi bu transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizden seçilen kişiler geri gitti. Bunlar milli görüşçü mü sorusu da akıllara geliyor. Siz ne diyeceksiniz? Yani kadrolarınızdan aday göstermediğinizden dolayı bunlar gitti eleştirisi yapanlar da var size.
Şimdi belediyeler biliyorsunuz iki türlü seçim oluyor.
Tamam.
Birincisi belediye başkanlığı, ikincisi de belediye meclis üyelikleri. İl ilçe genel meclisleri ise başka bir taraftan. Çünkü valilik il özel idareyle hizmet ediyorlar.
Tabii.
Bu noktada belediye başkanları adaylarının, kendi adaylarımızın meclis üyelerinden AK Parti'ye bir gidişat yok. Onun altını çiziyorum. Yani belediye başkanı, örnek veriyorum, Erzurum Aziziye'de 12 tane meclis üyemiz olduğunu söyleyelim. Bunlardan 2 veya 3 tanesi AK Parti'ye katılmış. Geriye kalan tüm meclis üyelerinin tamamı yeniden Refah Partisi siyasetini sergiliyor. 2-3 tane beldeden AK Parti'ye katılan arkadaşlarımızdan ise hiçbir tanesi meclis üyesi görevini bırakıp AK Parti'nin meclis üyesiyim, ben oraya geliyorum, yeniden Refah'tan istifa ettim cümlesini de otoritesi de sergilemedi. Yani burada giden kişiler kendi yanlarına oylarını götürmediler. Kendi yanlarına meclis üyelerini götüremediler, ikna edemediler.
Onlara ne vaat edilmiş? Arka planda bazı köşe yazarlarından bizler de okuyoruz. AK Parti bu kadar para harcadı. AK Parti bu kadar, işte onları savcılığın incelemesi lazım.
Doğru mu? Var mı böyle bir şey, bir endişeniz var mı?
Ya bununla ilgili tabii endişelerimiz var. Çünkü halkımız da bunu yerelde söylüyor bizlere. Bir yanda zenginleşen belediye başkanlarının olduğu söyleniyor. Özellikle bu DEM Parti'den geçen belediye başkanları noktasında bu iddialar ortada var. Bu iddialarda da refahlı belediyeler için yani şu anda gözümüze çarpan böyle bir şey yok.
Refahlı belediyeler için. Hı hı.
Ama olmadı dediğim kadar da olmuş olabilme ihtimali de var.
Hı hı. Yani bir endişe var o nokta.
Endişe var tabii.
Özellikle mesela Aziziye'de bir şey var mı? Geçmeyeceğim dedi ama geçti.
Şöyle Aziziye'de çok ilginç bir şey oldu. Bizim Yeniden Refah Partimizin belediye başkan adayı olan Emrullah Akpınar seçilmeden önce Yeniden Refah Partisi'nde mücadele ederken AK Parti'nin il başkanı, AK Parti'nin milletvekilleri senden çoban bile olmaz diye hakarette bulundular. Ve kendisi biliyorsunuz seçildikten sonra çoban elbisesini üzerine giydi ve orada bir yürüyüş yaptı. Ardından da sergilemiş olduğu basın toplantısında da kameraların önünde şu ifadeyi kullandı. Ben Yeniden Refah Partisi'nin başka çatısı altında, başka bir partinin çatısı altında siyaset sergilemem. Bu millet Yeniden Refah Partisi'ne oy verdi, bize oy verdi. Ben bu oya nankörlük yapmam ifadesini kullandı. Hatta ben Deniz'le bir yemekte bir genel başkan yardımcımız Mehmet Altınöz Bey'le beraberken karşılıklı otururken bu konu gündeme geldiği zaman başkanım olur mu öyle şey? Ben Yeniden Refah Partisi'ne seçildim. Yeniden Refah Partisi'nin son gününe kadar, seçimlerin gününe kadar ben burada hizmet edeceğim diye bize söyledi. Ardından Aziziye biliyorsunuz turizm bölgesi. Kış turizmin olduğu bir bölge, kaplıcaların olduğu bir bölge, termallerin olduğu bir bölge. Biz belediye kazandıktan bir ay sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Erzurum turizm bölgesinden çıkarıldı, yatırım bölgesinden çıkarıldı.
İlginç.
Şimdi tabii yani bunların hepsi olan olaylardan bahsediyorum. Milli görüşçü belgeli kaynaklı konuşur. Ben Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eliyle bizim Erzurum Aziziye'deki belediyemize bir mobbing uygulandı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarıldı ve yatırım bölgesinden çıkartıldı Erzurum Aziziye. Şimdi 550 milyon TL borcu olan Erzurum Aziziye Belediyesi'nin parasını vermiyorsun. Yatırım yaptırmıyorsun. Bu kişiye araç gereç de vermiyorsun. Bize söz veren isim de Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde el pençe divan rozetini takıyorsun, AK Parti'ye geçtim diyorsun. Siyasi şantaj değil mi bu? Her anlamda sıkıştırıyorsun sen bunu. AK Partili yöneticilerin öncelikle Yeniden Refah Partisi'ne saygı duymayı öğrenmesi lazım. AK Partili yöneticilerinin Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'a saygılı olmayı öğrenmesi lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi partisinin ismi olan adaleti önce kavraması, sonra bu ülkede sağlaması gerekiyor.
Bu kadar net ifade ediyorum.
Peki. Yeni katılımlar noktasında Şanlıurfa konuşuluyor vesaire.
Evet.
Burada bir şantaj vesaire durumu söz konusu mu?
Şöyle ifade edeyim. Şimdi Şanlıurfa biraz daha özel bir yerde. Büyükşehir'den bahsediyoruz.
Tabii.
Kasım Gülpınar Bey Yeniden Refah Partimizin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak AK Parti'de 3 dönem milletvekilliği yapmış. MKYK üyeliği yapmış. Başdanışmanlık yapmış Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Yeniden Refah Partisi'nin aday olduğu bizim partimize aday gösterdi kendisini. Ve Yeniden Refah Partisi'nin seçimlerdeki o rüzgarıyla kazanması, çalışkanlığı, azmi ve gayretiyle de en sonunda zafere taçlandı. Şimdi Kasım Bey o günden bugüne kadar çok güzel hizmetler ediyor. Şanlıurfa'mıza Yeniden Refah Partimizin refah marketleri açılışı biliyorsunuz yapıldı. Benzin istasyonunu kurdu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iktidara geldiğimiz gün yerelde 4000 litre benzin ve mazot harcaması varmış.
Hı hı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız bu açığı fark ediyor. Kendi benzin istasyonunu açıyor. Tüm araçlar mesai saatleri içerisinde gelip benzini ve mazotunu alabiliyor. Denetimi tamamen oraya hakimiyetini sağladı. Köy yollarına kadar asfaltların tamamını yaptı. Murat Kurum Bey bizim Kasım Bey'in yakından arkadaşı, ailecek görüştükleri bir bakan. Şu anda kabinede görevli, yeni atandı biliyorsunuz. Murat Kurum Bey ile Şanlıurfa'da geçen haftalarda hatta bir kriz oldu biliyorsunuz. Oturma krizi.
Tabii.
Koltuk krizinde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın ismi oradan söküldü. Seyirci tarafına asıldı. Bunu kim yaptı? AK Parti'nin milletvekilleri yaptı. Bunu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da ifade etti. Sayın Bakan'ın bilgisi dahilinde olmadığını söyledi. Ama oradaki bir milletvekili ismi lazım değil. Kendisi oraya talimat veriyor, söktürüyor, oraya koyuyor. Sen milletin gönlünden sökemezsin. Yani Refah Partisi orada iktidar. Murat Kurum Bey'le bir görüşme sergilendikten sonra da Kasım Bey bunu zaten deklar etti meclis toplantısında. Bundan 4-5 gün önce dedi ki AK Parti'den bana Yeniden Refah Partisi'nden iktidar partisine geçmem için bir teklifte bulundu. Kim bulundu? Murat Kurum Bey. Ben milletin beni nerede görmek isterse ben orada hizmet edeceğim ifadesini devamında getiriyor. Tabi bu millet 31 Mart seçimlerinde Şanlıurfa'yı kimin yönetmesi gerektiğine kararını verdi. Kime verdi 380 bin oy? Yeniden Refah Partisi'ne. Ve onun adayı Kasım Gülpınar Bey'e. Kasım Bey şu anda bizim partimizin belediye başkanıdır. Kasım Bey şu anda Yeniden Refah Partimizin üyesidir. Meclis üyelerimizden zerre kadar sapma olmadan şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız görevinin başındadır. Bu haberler asparagas, çok fazla da buralara takılmaya gerek yok. Tüm belediyelerimiz şu anda işlerinin başında ve süreci tamamlayacaklar. Yeniden Refah Partisi'nde de inşallah ahlaklı belediyeciliği hakim kılacağız. Şanlıurfa'da bunlardan bir tanesi.
Peki. Şimdi dün Mahmut Abbas vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu.
Evet.
Sanırım Refah Partisi'ne tam kadro katıldı o görüşmeye.
Mesajlar nasıldı? Abbas'ın mesajlarını nasıl değerlendirdiniz? Bir ara Halit Meşal gelsin yorumu vardı Refah Partisi'nin. İsmail Haniye
Vefatından sonra.
evet vefatından sonra ama daha önce İsmail Haniye yine davet edilsin çağrısı vardı Refah Partisi'nde.
Evet, doğru.
Ne diyeceksiniz bu anlamda?
Dün Yeniden Refah Partimizin milletvekillerinin tamamı ve Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan meclisteki Filistin konulu özel oturuma Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmud Abbas'ın katıldığı konuşmaya iştirak ettiler, oraya katıldılar. Tabii ben buradan çok ilginç, buraya gelmeden önce bir YouTube'da bir videoya denk geldim.
Ne videosu?
Gazeteci Sayın Fatih Altaylı, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın meclisteki Filistin gündemde olan Sayın Mahmud Abbas'ın gelmiş olduğu konuşmaya katılmadı. Konuşmanın devamında da siyasal İslam böyledir diye devam ediyor. Ben buradan sizlerin aracılığıyla Fatih Altaylı Bey'e şunu ifade etmek istiyorum. Siyasal İslam nedir biz bilmiyoruz. Bizim şu anki yürüttüğümüz metodumuz, yolumuz, çizgimiz milli görüş yolu. Kendisinin yapmış olduğu gazeteciliğe sığan bir şey değil. AK Parti'nin trollerinin Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da dün bir fitne çıkardılar. Sayın Genel Başkan Doktor Fatih Erbakan'ın mecliste Filistin gündemli olan oturuma katılmadığını, Mahmud Abbas'ı dinlemediğini ifade ettiler. Fatih Altaylı da AK Parti'nin trollerinin söylediği cümleyi tekrar ederek YouTube kanalında kendileri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılmış olduğu Filistin'deki gündeme, meclisteki gündeme Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın katılmadığını ifade ettiler. Kendisinin bununla ilgili bir açıklama yapmasını rica ediyoruz. Genel Başkanımızın sosyal medya hesaplarından, partimizin sosyal medya hesaplarından oradaki oturuma katıldığına dair fotoğraflar mevcut. Milleti galyana getirmesin. Kendisi trollük değil gazetecilik yapsın. Sayın Altaylı'ya buradan sesleniyoruz. Gazetecilik yapın, trollük yapmayın.
Peki. Hamas'la ilgili Mahmut Abbas'ın mesajları nasıl görüyorsunuz? Mahmut Abbas da orada tartışma konusu. Çünkü bazıları diyor ki işte o İsrail'le işbirliği yapıyor. Niye o konuşuyor? Yorumunu yapanlar da var.
Evet, biz de bunlara denk geliyoruz ama dün Sayın Mahmud Abbas'ın konuşması Gazze üzerineydi ve Gazze'ye gideceğini ifade etti. Bununla ilgili de biz olumlu karşıladık. Bu sürecin tamamlanması gerektiğini, bir devlet başkanının savaş noktasında değil, katliam yapılıyor şu anda, soykırım yapılıyor. Müslüman bebekler dahi paramparça edilirken Filistin Devlet Başkanı tabii ki yeri Gazze'dir. Orada eğer ki oranın komutanıysa orada mücahidelerin yapmış olduğu bu alanda kendisinin bulunması gerekiyor. Dün ifade etti, ben Gazze'ye gideceğim dedi. Buradan kararımı verdim diye ifade etti, deklare etti. Mahmud Abbas'ın genel itibariyle konuşması uygun bir konuşmaydı. Ama süreç nereye götürecek? Sadece konuşmayla mı kalacak? Yoksa ileriye götürebilecek mi? Onu da hep beraber yaşayarak göreceğiz.
Peki. <clears throat> Şimdi dün zamlar da vardı. Türkiye maalesef zamlar, köprü otoyolları %40 zam yapıldı.
Evet.
O da apayrı bir noktaya geldi. Maaşlara %25'lik zamlar gerçekleştirildi. Ne diyeceksiniz bu zamlarla ilgili?
Buna biraz daha esprili cevap vereyim. Otoyolların tamamına zam geldi. Sırat Köprüsü hariç bütün köprülerin hepsine zam geldi dün gece. Memura, işçiye, emekliye geldiği zaman tasarruf tedbirleri, sineğin yağını hesaplıyoruz. Devletin kasası bu noktada iflas eder. Memura veremeyiz, emekliye veremeyiz, çiftçiye veremeyiz, taban fiyatınızı artıramayız, fındık fiyatlarınızı çoğaltamayız. Rize'deki çay eylemlerine yerinizde oturun, bu millet Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı seçti, siz FETÖ'cü müsünüz derken tüm alanlarda zam yok olumlu anlamda. Ama otoyolaya geldiği zaman, elektriğe geldiği zaman, doğalgaza geldiği zaman petrol bulduk, doğalgaz bulduk, 2023 yılında camları pencereleri açın diyen AK Parti'nin köşe yazarları, YouTube'da kanalları olan isimlerin hepsi şu an neredeler, ne açıklama yapacaklar çok merak ediyoruz. %40 doğalgaza zam geldi geçen ay. %38 elektriğe zam geldi geçen ay. %40 ile %50 arası otoyollara zam geldi. Memura geldiği zaman da %5, %10, emekliye geldiği zaman da 2500 lira size yeter. Yerinizde durun. İki kişisiniz. Niçin geçinemiyorsunuz? AK Parti'nin yöneticileri helikopterden iner de sahaya inerlerse, bu memleketin evlatlarla bir bardak çay içip de kahvede köşelerde otururlar da yaşlı amcalarımızın elini öpüp de durumlarını sorarlarsa torunlarının düğünlerine çeyrek altın alamadıklarını duyacaklar. Doğalgaz faturasını ödeyemediğini duracaklar. Doğalgazın olmadığı ev kalmadı diye propaganda yapan AK Parti'nin doğalgaz musluğunu kapatıp sobayı yakan yaşlılarla karşılaşacaklar. Durum içler acısı.
Evet.
Yani bu zamların nereye kadar gideceğini hakikaten ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak merak ediyorum. 4 kişi, 5 kişi kendi hanımınızla birlikte bir yemek yemeye gittiğiniz zaman nasıl bir faturayla, nasıl bir adisyonla karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Hesaplayamıyorsunuz. Bir çaya bir yerde 100 lira dese adam 100 liraya çıkarıp verecek. Çünkü zam o kadar çok olmaya başladı ki ya 100 lira olmuştur herhalde diyeceksiniz. Cep telefonlarımızda kullandığımız hatlar, internetler 3 ayda bir fiyatı değişir mi? Şu anda yenilenen hatların fiyatlarına bakıyoruz. İnanın bana bir genç delikanlı internet paketli olan bir mobil hat kullanamaz şu anda. 50 GB, 60 GB, 30 günde bitebilecek bir sosyal medya tarifesi şu anda 700 lira 800 liradan başlıyor Türkiye'de. Bu kişi okul mu okuyacak? Annesi babası buna eğitimden destek verecek? Memur evinin kirasını mı ödeyecek? Kızının, oğlunun giderlerini mi karşılayacak? Evlenen gencin çeyizini mi düzecek? Ne yapacak ben bilmiyorum şu anda.
Öyle ama
Çözümlerimiz var Yeniden Refah Partisi olarak ama iktidar partisinin bir çözümü yok, görmüyoruz.
bir taraftan da israf ve savurganlık da devam ediyor.
Tabii itibarda tasarruf olmaz diye tüm her şeylerini karşılıyorlar.
Onu da söylemek lazım.
Ama milletin ve memleketin evlatlarına sıra geldiği zaman da maalesef üzülerek söylüyorum, sineğin yağını hesap ediyorlar.
Evet, maalesef. Ne diyeceksiniz? Tasarruf tedbirleri vesaire uygulanmaya başlandı. İsraf çok üst düzeyde.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla Çandarlı Limanı var önünüzde.
Evet, onu da sizin müsaadenizle ifade edeyim.
Konu nedir?
Şimdi konu İzmir Çandarlı Limanı inşa ediliyor. Ne zaman? 2011 yılında. 2011 yılında hükümetin çok büyük reklamlarla Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım'ın, dönemin bakanının otoyolların oradan geçirilerek, yüksek katlı binaların orada yapılarak milletin dikkatini çekildi. Evet, biz buraya yatırım yapıyoruz. İzmir Çandarlı Limanı'nda o günün parasıyla 700 milyon TL'ye yakın, dolar kuru da o zaman 2,5 lira.
Tabii.
Oradan hesaplayacaksınız. Milyon dolarlar buraya akıtıldı ama sonuç nedir fizibilitesi? Burası balçık olduğundan dolayı, şöyle de göstereyim kameralara. Burası balçık olduğundan dolayı şu anda balıkçılar şu anda burada balık tutuyor. Türkiye'de mühendislerin geldiği nokta, Türkiye'de hükümetin geldiği nokta, 700 milyon TL yatırım yapmış olduğu yerde, otoyoluna kadar yapmış olduğu yerde limanın önceden olamayacağını fizibilitesini dahi yapmıyor. İnanabiliyor musunuz? 700 milyon TL şu an bu göstermiş olduğum liman balıkçılar tarafından sadece balık tutuluyor. Bunun hesabını kimin sorması lazım? Ben bu vatandaşım olarak, bu milletin evladı olarak hükümete sesleniyorum. Bunun vebalini nasıl vereceksiniz? Kaynak paketi yok diyorsunuz. Paralar buralara gitti. Betona, çimentoya gömüldü. Faize gömüldü. İmtiyazlı holdinglere verildi. Buranın ihalesi verilen kişilerin şu anda bu memlekete hesap veriyor olabilmesi lazım. Bu noktada da vatandaşımızı bilgilendirmek için çıktısını almıştım. İzmir Çandarlı Limanı limanlıktan çıktı, balıkçıların mekanı oldu maalesef.
Çok kötü bir durum. Peki son başlığımıza gelelim. Şiddet olayları maalesef son dönemde Türkiye'de artıyor. Belki sokak köpeklerini konuşuyorduk ama bakıyoruz sokak ortasında neredeyse her gün onlarca kişi öldürülüyor.
Ya. Evet.
Kadınlar ölüyor, alacak verecek meselesi.
Tabii.
Yani sosyolojik olarak birçok intihar vakaları.
İntihar vakaları arttı.
Ne diyeceksin? Bir çözüm olması gerekmiyor mu? Yani bugün aslında meclisin ya da Cumhurbaşkanı harekete geçmesi gereken en önemli konulardan birisi de bu olması gerekiyor.
Şu anda Türkiye'nin birinci önceliği ekonomi, ikinci önceliği de aile mefhumunun ortadan kalkması. Ekonomik bunalımlardan dolayı birçok genç şu anda Türkiye'de ortalama her 3 günde 2 kişinin intihar ettiği olaylar. Bunlar adli boyutta da tartışılabilir, ekonomik durumda da tartışılabilir. Kadınlarla ilgili sokak ortasında geçen günlerde sosyal medyada gördüm, üzülerek izledim. Kadıncağız koşuyor, boşanmak üzere olan eşi arkasından 3 el ateş ediyor ve ölümünü bekliyor orada. Polisler gelene kadar da başında bekliyor. Biz ne ara bu kadar cani olduk? Nasıl bu kadar cinnet geçiren bir vatandaş konumuna gelebildik? 4. sınıf, 5. sınıf bir vatandaş olmuş gibi kendi eşini, kendi evladının annesini, kendi hayat arkadaşını sokak ortasında vurabiliyorlar. Tabi burada 2019 yılında parti kurulduktan bir yıl sonra Genel Başkanımızın bir ifadesi vardı İstanbul 1. olan Kongresi'nde. Ben de buradan onu hatırlatmak istiyorum. Kısasta hayat vardır.
Burada suçsuz, masum olan öldürülenlere idamın tartışılıyor olması lazım. İdamın gündeme getirilmesi lazım. Kesin olan suçlarda mazlumun ve masumun öldürüldüğü, annelerin paramparça edildiği, hatta suçsuz erkeklerin kadınların yanında bazı kadınlardan da erkeklere karşı bir şiddetin olduğunu görüyoruz yeni dönemde. Bunların engellenmesi gerekiyor. Bu noktada da caydırıcı önlemlerin alınması lazım. Buradan da Yeniden Refah Partimizin ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in aile mefhumuyla ilgili söylemiş olduğu önerileri yetkililerin dikkate almasını rica ediyoruz.
Peki. Sayın Müjdeci, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir başlık varsa da.
Çok teşekkür ederim. Bütün milletimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Sağ olun. Efendim, konuğumuz Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed Fatih Müjdeci'ydi. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.